Güvenç Abdal Araştırma, Eğitim, Kültür ve Tanıtım Derneği'nin gerçekleştirdiği Güvenç Abdal Ocağı 1. Uluslararası Alevilik Bektaşilik Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Anadolu Alevi Bektaşi inancının en önemli temsilcilerinden biri olan Güvenç Abdal Ocağı'na Gümüşhane Kürtün Harşit Vadisi'nden tüm Karadeniz bölgesine, Trabzon, Giresun, Tokat, Çorum, Samsun, Zonguldak, Düzce, Sivas, Kocaeli, Sakarya, Erzurum ve Kars illerinde 15 ilde 410 yerleşim biriminin dağılmış olan 750 bin Alevi canın inanç kimliklerini oluşturan Horasanlı Şeyh Halil, namı diğer Güvenç Abdal'ın dergahına hoş geldiniz. Bu dergahta mihman oldunuz, şeref verdiniz. Misafirlerimiz olan tüm değerli erenlere, Kürtünlü'nün, Çepni'nin, Nalcı'nın, Melendi'nin başının tacı, mihmanısınız. Ayaklar turabıyız, Hak Muhammed Ali dostuyuz. Erenlerin rahının yolcusuyuz. Dedeler, babalar, dervişler, bacılar, canlar. Cümleten hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Şimdi güzel dostlar, Erenler yolunun gülleri saymakta bitmez. Erenler yolunun güllerinden birisi de Ergüvenç Abdal'dır. Ergüvenç Abdal, Hübiyar Dede, bunların yanında Hübiyar Dede'yi, Garip Musa'yı, Pür Sultan Abdal'ı, Yalıncak Sultan'ı, Abdal Musa'yı, Yan Yatılı Dur Hasan Dede'yi, Seyit Battal Gazi'yi, Şücaattin Veli'yi, Seyit Ali Sultan'ı, Kızıldeli'yi, Kolu Açık Hacım Sultan'ı, Pir Ahmet Dede'yi, Seyit Cemal Sultan'ı, Veli Baba'yı, Keçici Baba'yı, Er Aslan Dede'yi, Ali Baba'yı, Ali Pirciman'ı, Kureyşan'ı, Baba Mansur'u, Sarı Saltuk'u, Avuçar Karadonlu Can Baba'yı, Ve bu yol içerisindeki uluların, Ehli Beyt'in çok Ehli Beyt için çok ilim okudum, aklım yetmedi diyerek dünyevi ilmi, modern felsefeyi dümdüz eden Deli İsmail namlı diğer adıyla Noksani Baba'yı, Yunus Emre'yi, Kaygusuz Abdal'ı, Virani'yi, Yemeni'yi, Harabi gibi halk aşıkları için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nın okunmasına davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Erenlerin duası mağripten maşruba, ervahtan ezele, sırdan aşikara, kesretten vahdede, kadretten ummana, dilden nefese ulaşan himmettir. Asalettir, berekettir, rahmet olandır. Erenlerin kılıcı kesedendir. Geç keser ama bek keser misali, erenlerin duası da mekana zaman aşırı bir hakikattir. Çünkü erenler bir bakışta, dört bakışta görenlerdir.
Şimdi birlik meydanının cevlan etme zamanı geldiyse, Kürt'ün diyarının piri, Çepni boyunun mürşidi, Ergüvenç Abdal'ın ocağının Ali Ergün namı diğer Güvenç Dede'nin okuyacağı gülmek duasıyla bir olalım. Zihnimiz, vaktimiz, kısacası bu an tarikat abıyla uyuyalım. Buyurun dedem.
Cümleden aşkını yazlar. Bismillah, Allah Allah. Ey ilahi alemin, Horasan'dan Anadolu'ya gelen ecdadın torunları olarak bugünkü çıktığımız yıllardır bu metropolde çoluk çocuklarımıza bu güzel inancı yaşatmak nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya ilahi alemin, şu günlerde yaşadığımız bütün zorluklardan gelecek nesillerimizi bu kötülüklerden sen bertaraf eyle ya Rabbel Alemin. Ya ilahi alemin, şu cemiyetimizde bulunan dedelerin, babaların, can dostların cümlesinin hizmetlerini hayırlara vesile eyle ya Rabbel Alemin. Ali Aba Ehli Beyt sevgisiyle cümlemize yaşamak, bu inancımızı sürdürmek nasip eyle. Gelecek nesillerimize, torunlarımızı Ali Aba Ehli Beyt sevgisinden mahrum eyleme ya Rabbel Alemin. Cümlemizi görünür görünmez kazalardan, belalardan, kötülerin şerrinden sen bertaraf eyle. Dilimizden nefes şahlar şahı, Ehl-i Beyt Hünkâr Hacı Bektaş Veli'den ola. Gel cehennemine hümümüne yani. Cümleden aşkı niyazlarımı sunarım. Hak cümlemizin inançlarını kabul eylesin.
Samsun Havza Ladik bölgesi önemli ocakların dede ve taliplerin topluluklarının yaşadıkları bir yöredir. Ali Baba, Pir Sultan Abdal, Kemallı, Gülerli, Hatayi, Bostankolu, Kul Himmet, Hubiyar Baba, Pircanoğlu, Sinanoğlu, Pir Kadim, Şıh Yakup, Hasan Balı ocakların yörelerinde mensupları yaşamaktadır. Samsun Havza Ladik köylerinden bazıları Alevi toplulukları şunlardır: Akyar, Meşepınar, Söğütlü, Kuyucak, Köseoğlu, Aşağı Susuz, Yukarı Susuz, Eymir, Kargaköyü, Kirazpınarı, Budakdere, Derinöz, Ağca Mahmut köyleri erenlerin yurdudur. Şimdi farklı ocakları temsilen etkinliğe katılan dedeler adına Samsun Ladik Kirazpınar köyünden Ali Baba Ocağı dedesi Sayın Aslan Gökalp'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet. Çok saygıdeğer konuklar. Başta bize emeği büyük olan Kurtulun Hocam saygıyla selamlıyorum. Saygıdeğer dedelerim saygıyla selamlıyorum. Coşkun Hocam, emeğin çok büyük. Seni daha çok saygıyla selamlıyorum. Adem Dağıdır, Güvenç Abdal Hoca Dernek Başkanı. Gerçekten yaklaşık 6 yıldır takip ediyorum bu çalışmaları. Büyük emekler sarf ederekten, bu büyük ailenin üyelerini bir araya getirerekten bizlere tanışma olanağını sunan Güvenç Abdal Hoca Derneği, daha doğrusu Başkanı Adem Dağıdır, Yönetim Kurulu üyelerini ve tüm buraya mihman olan değerli canlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bundan sonraki çalışmalarımızda inşallah ışık tutması niyetiyle aşkı niyazlarımı sunuyorum. Evet. Fazla uzatmamak babıyla kısa bir şeyle konuşmamı bitireceğim. Ali Hoca dedesiyim. Emekli öğretmenim. Bundan sonraki yaşam şeyimde bu uğurda değerlendirmek isteyen bir canım. Sevgili canlar, son zamanlarda gene lütfen bunu bir siyaset şeyi olarak algılamayın ama bazı şeyleri de tanımlamadan geçmek istemiyorum. Tanımlama gereği duyuyorum. Bir öğretmen kimliğiyle kısa bir Alevilik tanımlaması yapacağım. Çok özür dilerim. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Alevilik İslam'dır. Hak Muhammed Ali düşüncesinin yolunun Kırklar Meclisi'nde olgunlaştığı ve 12 imamlarla devam eden İmam Cafer Sadık'ın akıl ölçüsünü rehber olarak alan, Horasan erenlerin himmetleriyle Anadolu'ya gelen Hazreti Pir ile yedi ulu ozanlarımızın nefesleriyle hayat bulan inancın adıdır. Alevi İslam inancı, hayatın amacını insanın ham evraktan çıkıp insanı kamil olup özüne dönmek olarak tanımlar. Bunun için pir, mürşit ve rehber huzurunda ikrar vererek dört kapı 40 makam aşamasından geçirilir. İnancımızın uygulandığı mekan cemevidir. Yani birilerinin dediği gibi sadece Hazreti Ali sevmekle Alevi olunmaz. Geçeceksin, pir, mürşit önünde ikrar vereceksin ve yılda bir görgüden geçeceksin erenler.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çalışmalarımızın bundan sonraki bölümde ışık tutmasını dileğiyle ve tüm ocaklarımıza örnek olması amacıyla tekrar saygılar sunuyorum. Eyvallah.
Sayın Aslan Gökalp'e teşekkür ediyoruz. Gümüşhane Kürtün Taşlıca Köyü'nde yüzyıllar içerisinde Ocaklı Dede ve Talip toplulukları Trabzon, Giresun, Ordu, Samsun, Tokat, Erzurum, Sivas, Kars, Yozgat, Çorum, Zonguldak, Düzce, Sakarya, Kocaeli gibi illere dağılmıştır. Günümüzde yaklaşık 750 bin nüfusluk bir Alevi Bektaşi topluluğu olarak Güvenç Abdal Ocakları 400 civarı yerleşim illerinde yaşamlarını sürdürmektedir. Güvenç Abdal Ocağı'nın mensuplarının dip memleketleri Gümüşhane Kürtün'dür. Karadeniz'de Kürtün namıyla anılmaktadır. Kürtün'ün sözü Karadeniz bölgesinde aynı zamanda Alevi inancı olmasının da adıdır. Ne mutlu Kürtünlere, ne mutlu 13. yüzyıldan bugüne Ehl-i Beyt değerlerini, erenler yolunun tüm yaşanılan sıkıntılara rağmen ve problemlere rağmen dağlarında, yaylalarında yaşatan canlara. Anadolu'da Alevi inancının tarihsel merkezlerinden biri de Sivas Divriği Güneşköyü merkezli Garip Musa Ocağı'dır. Garip Musa Ocağı'nın Kars'tan Eskişehir'e kadar uzanan coğrafyada büyük bir talip kitlesi bulunmaktadır. Garip Musa Ocağı'nın önemli kollarından birisi de Eskişehir yöresinde yerleşiktir. Eskişehir yöresinde Geygöl Türkmeni olarak anılan aşiretin ocağı, Garip Musa Ocağı'nın temsilcisi Ali Güven dedemizin konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sevgili canlar, Güvenç Abdal Derneği'nin düzenlemiş olduğu 1. Uluslararası Alevilik Bektaşilik Sempozyumuna hoş geldiniz, dost geldiniz. Eşrefoğlu al haberi, Ali arı biziz, bal bizdedir, biz de Mevla'nın kuluyuz, 72 dil bizdedir. 72 dile, 72 millete bir nazarla bakan felsefenin güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz, dost geldiniz. Sizleri Hacı Bektaş Veli'nin sevgisi, Mevlana'nın hoşgörüsü, Yunus'un aşkı, Pir Sultan'ın dik duruşuyla selamlıyorum.
Sevgili canlar, onlarca kültürün bir o kadar uygarlığın ekip yeşerdiği, harmanlandığı Anadolu'da öylesine zengin kültür değerleri oluştu ki, işte atalarımızdan bizlere miras kalan bu evrensel kültür değerlerini yaşamak, yaşatmak, genç kuşaklara aktarmak atalarımıza karşı bir onur borcumuz, bir insanlık borcumuz, bir vicdan borcumuzdur. Geleneklerimizi, kültür değerlerimizi, inancımızı yaşayan ve yaşatan canlara aşk olsun. Bu çalışmalara katkı sunan iş adamlarımıza aşk olsun. Bu konularda araştırma yapan bilim insanlarına aşk olsun. Ocaklarımızı tüttüren sevgili dedelerimize aşk olsun. Sevgili canlar, İnsanoğlunun varoluşundan beri onlarca uygarlığın bir o kadar ırkın ve kültürün harmanlandığı Anadolu'da gelişen Alevilik, Hazreti Ali sevginin ve hoşgörünün, güzel ahlakın bir modeli sayar. Alevilik inancı daha çok tasavvufi, felsefi, akli ve ahlaki değer ve ilkelere bağlıdır. Akıl, inanç, yaşam bütünlüğü içerisinde hareket eder. Dini uysal bir akıldan daha çok özgür bir akılla kavramaya çalışır. Din adına yaşamı bir kalıba sokmaz, insanları dogmalara köle yapmaz. Dinin biçimine değil, özüne, zahirine değil, ruhuna yöneliktir. Sevgili canlar, atalarımız Horasan'dan Anadolu'ya 24 Oğuz Türkmen boyları olarak geldiler. Her Alevi inanç dede ocağı bir Türkmen boyunu temsil olarak gelişmiştir. Ocak pirleri birer toplum önderi olarak Anadolu ve Balkanlara dağılmış, Türkmen topluluklarının iskan ve yerleşiminde önemli rol oynamışlardır. Boy, oba, aşiret ve oymak gibi sosyal üniteler şeklinde örgütlenen Türkmenlerin toplumsal yaşamları kadar inanç, düşünce evrenleri de belirleyen dedeler bir yandan sosyal lider, bir taraftan da dini lider olarak görev almışlardır. İşte bu dedelerden birisi Hacı Bektaş Veli Hazretleri 13. yüzyılda Karadeniz bölgesindeki Çepni Türkmenlerin yerleşmesine yardımcı olmak ve onları dini konularda aydınlatmak amacıyla Güvenç Abdal Türkmen dedesini Gümüşhane'nin Kürtül Taşlıca köyüne göndermiştir. Güvenç Abdal Karadeniz bölgesinin Türkleşmesine, İslamlaşma sürecinde Çepni boyunun sosyal lideri ve inanç önderi ve Güvenç Abdal Ocağı dedesi olarak Çepnilerin iskan ve yerleşiminde önemli rol oynamıştır.
Bu günde Güvenç Abdal Ocağı dedeleri aynı heyecan ve inançla yılmadan, usanmadan bu ocağı tüttürüyorlar. Onları yürekten kutluyorum. Ardahan'dan Hamza Baba'ya kadar olan ve Güvenç Abdal'ın Kürt'ünden Dur Hasan Dede'ye kadar, Kuzey Afrika'da Gaygusuz Abdal'a kadar ve Balkanlardaki Osman Baba, Demir Baba, Gül Baba, Musa Baba gibi oraları aydınlatan bu 24 Oğuz Türkmen boylarının liderleri, inanç önderi, dedeler bugüne kadar hizmetlerini sürdürdüler. Anadolu'da bu inancı, kültürü, güzel değerleri bugüne kadar getirdiler. Onları huzurlarınızda bir kez daha saygı, sevgi ve hürmetle anıyorum. Bu etkinlikleri düzenleyen Güvenç Abdal Derneği yöneticileri, başta Adem Dağıtır kardeşimizi de huzurlarınızda kutluyorum. Çünkü olağanüstü gayretle belki bir derneğin yapamayacağı, belki bir üniversitenin yapacağı çalışmalar içerisinde yılmadan, usanmadan özveriyle çalışmalar yapıyorlar. İstanbul'da, Ankara'da, Eskişehir'de her yerde görüyoruz. Ve bu bizlerin seslerini, sizlerin seslerini toparlayıp bir oluyoruz, il oluyoruz, dil oluyoruz görüyorsunuz. Hacı Bektaş Veli oluyoruz, Aslanla Ceylan'ı dost eyliyoruz. O felsefedeyiz. Hak erenler yardımcımız olsun diyorum. Bu birlikten, dirlikten bu çalışmaları devam ederek daha güzele, daha aydınlığa götürmekten yana olan bu inanç önderlerini, bu inanca gönül veren talipleri, dedeleri, pirleri, rehberleri saygı, hürmet ve sevgiyle kutluyorum. Hak yardımcımız olsun. Gerçeğe hü diyorum. Eyvallah.
Sayın Aslan Gökalp'e teşekkür ediyoruz.